Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Her aldatan kadın gibi mutsuz, ilgi görmeyen, sevilme ihtiyacı olan evli bir kadındım. Tabii ki bu bir gerekçe değil ama bazı şeyler işte tam bu şekilde başlıyor. Bu işin gerçeği nedir, nasıl olur ve çözümü nedir bilemem ama bir yerde bir boşluk oldu mu hemen hemen birbirine yakın yanlış oluşumlar baş gösteriyor ve hayatınızda derin izler bırakıyor. Liseden sonra babam okumamı istese de ben okulu bırakıp kendi iş yerimiz olan gelinlikçi butiğimizde babamla işe başladım. Annem o zaten okumamı istemiyor, ara sıra babama yardım etmek için butikte çalışırken gelinlik modeli deneyen kızlara özendiği için benim de bir an evvel evlenmemi istiyordu. Bana gelince ne okumak ne de evlenmek istemiyor, çalışmak istiyordum. Ama tabii babamın yanında değil, kendi bulduğum bir yerde çalışmak, iş arkadaşlarım, çevrem olsun istiyordum. Yani kısacası yetişkin hayatına atılmak istiyordum. Çocukluğum öyle zor geçmedi. Maddi durumumuz çok kötü değil, orta halliydi. Annem babama gelince onlar da hiçbir zaman bize zorluk çıkarmamış, iyi bir aileye sahiptim. Neyse, babamla çalışıyor, aynı zamanda ondan gizli iş arıyor ama iş ortamı hoşuma giden bir yer bulamıyordum. Ayrıca lise diplomasıyla da fazla seçme şansım da yoktu. Günlerim bu şekilde geçerken bir gün annem de yoğunluktan dolayı bize yardıma geldi. Tam o gün annemin uzun zamandır tanıdığı ama öyle çok sık görüşmediği bir aile kızları için gelinlik bakmaya geldi. Evlenecek olan kız ve annesi gelinliklere bakmadan önce annemle kahve içiyor, sohbet ediyor. Daha çok annem hala evlenmeyi düşünmüyorum diye beni çekiştiriyordu. Daha sonra içeri genç bir adam girdi ve annemlerin yanına geldi. Bu adam kızın daha önce kısa bir evlilik yapıp ayrılmış abisiymiş.
Birkaç gün sonra annem bana bu dul olan genç adamdan bahsetmeye başladı. İşte genç yaşta evlenmiş ama şansı yokmuş, oysaki çok iyi bir adammış falan filan. Annem anlatıyor, ben dinlemiyordum ama annemin niyetini çok geç öğrenmiştim. Ben bu genç dul adamla evlenmiştim. Kocamın adı Halil ve benden 12 yaş büyüktü. Benim annem ve onun annesi ne yapıp edip beni onunla evlendirmişlerdi. Evlendikten 3 sene sonra da ikiz kızlarımız oldu. Yıllar geçmiş, kızlarım büyümüş, biri babası gibi okumuş, diğeri ise benim gibi okumakta gözü olmayan bir kız çıkmıştı. Ben genç yaşta isteğim dışı evlendirildiğim için okumayan kızıma bunu yapmayı hiç istemiyor, okumadıysan bari gir bir işe çalış diyordum. Onun da benim gibi erken yaşta evlenmeyi istemeyeceğini düşünüyordum. Ama kızım emrivaki yaparak bizi hiç söz hakkı bırakmadan evlendi. Kızım da benim gibi benim kadar olmasa da kendisinden yaşça büyük birisiyle evlenmişti. Benim kocam benden 12 yaş, kızımın kocası ise kendisinden 7 yaş büyüktü. Damadım kızımdan büyük, benden küçüktü. Ama gençliğimde nasıl bir erkek hayalim vardı bilmiyor, hatırlamıyorum. Sanki bilmeden, fark etmeden bunca yıl beklediğim erkekti damadım Emre. Sanki hayatımda boşluk oydu ve doldurmaya gelmişti. Emre'yi ilk olarak kızımın bizleri tanıştırmak için götürdüğü kafede görmüştüm. Ben kızımla, Emre de annesiyle gelmiş, 4 kişi o kafede tanışmıştık. Saatlerce oturmuş, çocuklarımızın evlilik işini konuşmuştuk. Ama benim aklım daha çok dizginleyemediğim duygularımda takılı kalmıştı. Kızımın evleneceği erkek olduğu için kendime hakim olmaya çalışıyor ama başaramıyordum. Bu durum kızım evlendikten sonra bile devam etti. Hem de artarak. Artık öyle bir duruma gelmiştim ki damadım Emre'den kaçıyor, bu çıkmaz sokak gibi olan aşktan kurtulmaya çalışıyordum. Neyse, yaz yeni gelmiş ve bir akşam üzeri evimin bahçeye açılan mutfağında kendimi iyi hissetmek için bir yandan kek yapıyor, bir yandan bahçemdeki masada çay içiyordum. Sonra bir anda damadım Emre bahçeden içeri girdi ve "Ne haber kaynana, uzun zamandır görüşmüyoruz, nasılsın?" dedi.
Biraz şaşırmış olsam da normal davranıp iyidir sen nasılsın dedim. Sonra ona çay koydum ve içip gitsin istiyordum. Ama o ara sıra bana birkaç kelime ediyor, ara sıra telefonuyla ilgileniyordu. Sonra telefonu komple bırakıp kaynana nasıl olacak bizim halimiz dedi. Ben de hangi halimiz dedim. Emre de ikimiz dedi. Ben de ikimiz derken ne var ki ikimizde diye sordum. O da saklama biliyorum. Üstelik saklamayı başaramıyorsun. Uzun zamandır biliyorum. Benimle konuşurkenki halinden anlıyorum. Sen bana yanıksın dedi. Hala çok şaşkın olmama rağmen ona belli etmemeye çalıştım ve biraz kızarak sen ne saçmalıyorsun? Bu ne demek şimdi dedim. O ise kendinden son derece emin bir şekilde inkar etme biliyorum dedi. Zaten karşısında konuşamaz, zorlanırken artık tek kelime edemez hale gelmiş, çareyi onu evimden göndermekte bulmuştum. Ama damadım bana öyle bir oyun oynadı ki şeytanın bile aklına gelmez. Ben ona git derken kayınpeder şimdi gelmez, vaktimiz var biliyorum. Ben senin yatak odana gidiyorum. Seni orada bekleyeceğim. Eğer ben haklıysam arkamdan gelirsin. Yok eğer ben yanılıyorsam gelmezsin. Ben de seni bir daha bu konuda rahatsız etmem, çeker giderim dedi. Onca zaman bu konuda kendimle savaşırken bu neydi şimdi? Ben ne yapmalıydım? Birkaç dakika bütün yaşadıklarımı gözden geçirdikten sonra kararlı bir şekilde yatak odama gidip onu evimden gönderecektim. Ama maalesef benim aşkımı fırsat bilip kullanma fikriyle evime gelen damadımla hem kızımı hem kocamı aldattım. Emre'ye aşık ama hayatımda istemiyor fakat ona hayır diyemiyor, bir kısır döngünün içinde aylarca debelendim. Bu ilişki kocam benimle o konuşmayı yapana kadar devam etti. Benim için senden hiçbir şey istemiyorum ama kızımız için bu ilişkiyi lütfen bitir. Üstelik bir duyan olursa ayıp olur, işin içinden çıkamayız dedi. Kocamın karşısında o an yer yarılsa da içine girsem yine de bu utanç hissinden kurtulamazdım. Resmen yerle bir olmuştum. Konuşmadan sonra kocam kalkıp gitti ama ben olduğum yerde kala kaldım. Bundan sonra onun yüzüne nasıl bakabilirdim? Şimdi durduk yere boşanmak da olamazdı. Yine bir çıkmazın içindeydim. Kocam insanların içinde benimle konuşuyor, ikimiz yalnızken tek kelime konuşmuyordu. Karı koca ilişkimiz her anlamda bitmiş, aynı evde iki ayrı yabancı gibi yaşıyorduk. Aynı zamanda damadıyla da arası bir daha düzelmemek üzere bozulmuştu. Onunla fazla muhatap olmuyor, sırf kızımız yıkılmasın diye ona boyun eğiyordu. Bir ara kocama utana sıkıla istersen beni boşayabilirsin dedim ama bunu yapmadı.
Damadım Emre gelmeden önce mutsuz bir hayat yaşıyor olduğumu düşünüyordum. Oysa ki şimdi kendi evimde bir sığıntı gibi kimsenin yüzüne bakamadan haysiyetsiz bir hayat yaşıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.